Gençler, bugün Minecraft'ta yepyeni bir challenge'la karşınızdayız. Bu sefer beyaza dokunmak yasak ama neredeyiz biliyor musunuz? Minecraft'ta kutupların tam ortasındayız. Her zamanki gibi kazananlar kulübünün başında Emad Naghi ve Buğra, kaybedenler kulübünün ayrılmayan ikilisi MelisBaba ve Cacat'a karşı yepyeni bir challenge'la karşınızdayız. Daha fazla bu tarz challenge videoları için lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beyaza dokunmamayı unutmayın. Gençler, loserlara karşı tekrardan buradayız. Savaş içindeyiz. E, Cacat'cığım, bugün kazanabilecek misiniz kardeşim benim? Çok merak ediyorum da. Ha, cevap alabilir miyim size?
Buğra'cığım bugün yapmamız gereken eşyaları bir inceleyelim de.
Ha, ha, ha.
Aslında bunlar bizim için çantada keklik zaten.
C kardeşim onları, onları, onları nasıl craftlayacağım?
Turuncu yatak biliyorsun ki benim favori rengim. Vurma lan, vurma!
Arkadaşlar şimdiden başlamayın lütfen.
<laughs> Ya lütfen kes sesini.
Hoş, hoş.
Melis yürü. Yürü lan, odunlar bizim.
Hayır hayır hayır.
Tam.
Ya o kadar odun
Aa işte bu.
Aa! Aa!
kesmiştim kırmızı.
Aa! Dur, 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 dur.
Cacat gitti.
Oğlum bir dakika. Bir dakika Emad.
Hayır.
Emad odunu algılıyor.
O, odun bende, odun bende.
Emad. Aa, dur Emad yolluyor bu beni. Emad, Emad. Ben kendim kaçıyorum arkadaşlar.
Abi düşme artık ya.
Arkadaşlar daha fazla bu serinin gelmesi için lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok dikkatli olun. Emad yapma Emad.
Öldüm.
Aa, ben de gittim öldüm. Ben nasıl öldüm ya? Emad dur, eşyalarımızı almamız.
Cacat! Abo!
Yapma. Oğlum bir şey diyeceğim. Hafif nem almamız bile öldürüyor.
Lan vurma.
Arkadaşlar bugün Minecraft'ta beyaz olan hiçbir şeye dokunmamamız gerek. Tamam barış. Barış barış barış. İki saniye.
Keşke skinimi komple beyaz yapıp gelseydim.
Barış mı?
Hayvan herif, ne
Ya.
Ah, hayır hayır öyle bir şey olamaz.
vuruyorsun?
Emad gel buradan kaçalım kardeşim benim. Emad.
Bekle, bekle.
Bak Buğra, Buğra gel gel. Ben sana ilk yorumu söyleyeyim mi bak?
F. Söyle. Ha.
Abi mumlar beyaz neden öldürmüyor?
Ha olabilir, bilmiyorum. Emad eklemedi o zaman.
<laughs>
Yapın.
Ben koydum, ben koydum, ne var?
Arkadaşlar Emad koydu. Emad hızlı bir şekilde gidelim. İlk hangi eşya yapacağız Emad? Ona bir karar vermemiz. <gasps>
Ee,
Emad. Ben Emad'ı istemiyorum arkadaşlar. Emad'ı... <laughs> Ya ya yaptığı hareketi görüyor musunuz?
gayet zekice, gayet zekice. Biz de yapalım.
Emad işte, Emad işte o zekanı biraz kullansan biz de yapabiliriz. Emad ilk bir şey yapalım hadi. Ee, odun top Odun topla.
Batıkan.
Ha söyle Batıkan'la.
Batıkan Batıkan bana birkaç taş atsana.
Gel gel al al kazma.
E, Emat Emad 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 neredesin? Emad Emad neredesin?
Yerdeyim.
Emad ne... niye yerdesin sen?
Ee, blok kırıyorum.
Niye blok kırıyorsun?
<laughs>
Niye?
Niye kırmayayım mı?
Kırma Emad, şu anda gel de bir şeyler yapalım seninle birlikte. Arka...
Nasıl şeyler istiyorsun? Söyle bana.
Arkadaşlar bir dakika.
Bize lazım olan malzemeleri söyle.
Oo Emad bir şey diyeceğim. Ee, bize çok güzel şeyler lazım. Emad onlar orada uğraşmaya devam etsin.
Bize çok güzel şeyler lazım.
Ben ben biraz daha aşağıya doğru kazıyorum Batıkan.
Emad
Melis ben yukarı çıkıyorum çünkü biraz da yemek toplamak lazım.
Lan ya ama karanlık oldu. Karanlık karanlık.
Ah.
yapacak bir şey yok kardeşim benim, yapacak bir şey yok.
Açsana açsana.
Emad ilk neyi yapalım? Neyi istiyorsun kardeşim benim? O...
Ee, e, şey yapalım.
Emad odun bu şey bul, kömür bul.
Ee, ışık, ışık, fener yapalım.
Fen Aa, bir şey diyeyim, yaptım. İlk craft'ımız hazır Emad. İlk feneri yaptım Cacat.
Yaptın mı?
Şerefsizler! Golem mi kestiniz lan
Cacat.
Efendim.
orada?
<laughs> Cacat neredesin?
<laughs> Efendim.
Cacat nerede?
Yatak var burada.
<laughs>
Yanına şey koyunca olmaz mı?
ee, beyaz mı?
Boya.
Oo, olur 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 olur.
Evet.
Al bunu da al, bunu da al kardeşim.
Pislik!
Seni, seni var ya vururum.
Pislik!
Seni var ya vururum çocuk beni.
<laughs>
Gel bakalım. Evet.
Aklıma bir fikir geldi.
Evet dikkat et. Evet geliyor. Evet geliyor.
Caca gel.
Oğlum bak sen kötü yaklaştın.
Hadi gel.
Caca. Caca.
Hadi.
Lan oğlum <laughs> bana
Hadi.
Caca.
kumdan kaleyle mi
Hadi gel
Baba.
saldıracaksın? <laughs>
hadi.
Baba. Baba.
O kafana kürekle vururum.
Baba.
Uzaklaş, adam akıllı oyununu oyna. Yeminle keserim Emad'ı he.
Arkadaşlar ne kadar bereketsiz topraklardayız. Kömür bile bulamadım.
Ciddi misin? Arkadaşlar hızlı bir şekilde, evet ben buraya bulduklarımızı koyuyorum.
Evet.
Bizim sandığımız burası, çalmayın arkadaşlar, rica ediyoruz. Biz de sizinkini çalmayalım. Yoksa biliyorsunuz biz çalarız.
Ya üstümü kim kapattı?
Evet dik.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar çok karanlık ama.
Hayır.
<laughs>
Hayır Caca tabii geçirme.
Blok koymaya çalışıyorum altına, yemiyor.
Emad git şey yap, neydi onun adı?
Ne yapayım abi, ne istiyorsun?
Hayvan avla. Git çabuk.
Hayvan mı?
Çabuk çabuk.
Kendini öldür yani diyor.
Buğra abi bir şey diyeceğim, bu bizim sandığı çaldı.
<laughs>
Yok lan yok.
Hayır olmaz. O yok. O yok.
Lan pislik.
Ya.
Lan bir şey çalmadım oğlum. Duruyor işte içinde lambanız.
Ya yok lamba. Alınmış lamba içinden.
Bende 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 fener bende fener bende.
Ha tamam o zaman sen deyse devam et. Emad şey bulmamız lazım. Emad sen git hayvan avla. Çabuk hızlı ol.
Ee, abi hayvanı nereden bulayım ben burada?
Aa!
Aa, işte bu!
Ne aldınız?
İşte bu!
Ne aldınız?
Aa!
Aa! Aa Melis ikimizini aldı.
<laughs>
Buğra abi koş!
Melis ikimizini aldı. Ee, Emad nereden gideceğiz oraya?
Abi koş!
Sahtekar Melis.
Abi koş!
Emad bütün demirlerim oradaydı. Ben beleş demir bulmuştum.
Abi her şey orada, her şey orada, fenerimize kadar.
Emad. Cid ya feneri niye sandıktan alıyorsun onlarsa?
Ay Allah kahretmesin.
Tamam Melis nerede?
Ay düştü, düştü, koş!
Düştü. Düştü koş.
Ya kendi koyduğum tuzağa düşüyorum, Allah'ım delireceğim.
<laughs>
Ciddi misin? Yapma, saçmalama bir dakika. Hayır hayır şunları şöyle almam gerekiyor. Ulan Melis, aldın bütün eşyaları sakladın.
Bütün eşyalar bende.
Nerede? Aa sende mi?
Ne?
Ciddi misin?
Aldı ki.
Evet niye
Evet.
Melis sen ne yaptın bu sırada?
söylüyorsun? Evet, evet, evet eşyaları paylaştır.
Ya.
Çabuk çabuk ver, çabuk ver.
Al, al, al şunu.
Çabuk ver bir şeyler.
Bunu da al.
Tamam şu an.
Melis.
Bunu al.
Batıkan, Batıkan.
Bu sende kalsın.
<laughs>
Gidelim.
Diorite mi bastın?
Ağlayacağım.
Bunlar şey.
Tamam.
Tamam.
Evet.
Tamam çok
Ben
Bu kadar.
iyi.
neden sadece kar diye düşündüm.
Aa şunları da al.
Ölüp duruyorum bir de.
Emad, Emad şey ver.
Şunları da al.
Neydi onun? Tamam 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 tamam. Şimdi şey yapalım. Emad sen git hayvan şey yap, neydi onun adı?
Tamam tamam, kaç tane ne lazım sana?
Eee...
Deri mi lazım bana? Deri, onu söyle.
Üç tane emat topla.
Üç tane git Emad topla. Aynen dediği gibi Emad topla. Emad ben iki tane şeyimizi hazırlıyorum.
Oğlum keçi kaçtı lan.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Ulan ha zaten tuzaklı sandık yapmışım ben. Emad iki tane craft'ımız hazır kardeşim benim. Çok dikkat et.
Çok iyisin.
Çok arkadaşlar bakın bakın bir şey diyeceğim.
De buralarda aha koyun.
Herkes kendine bir yere <laughs> saklasın.
Aa!
Orada şey yapsın, neydi onun adı?
Aa!
Abi Melis Cacat'a girdi. Melis'in kendisi de girdi.
Sizin takım cinsiniz geri.
Ya oğlum bu oyun çok zor.
Aynı yerde öldüm bir de.
Aşırı zor, aşırı zor. Dikkatli olun. Emad
Kim dedi lan kar biyomunda başlayalım bu oyuna diye?
Ben demedim.
ben dedim.
Vallahi ben demedim.
ooo beleş eşyalar. Bizim eşyalar bayağı demir parçacıklarını almışlar sahtekarlar. Aldım. Emad sarı karnabahar mıydı o blo şeyin adı, neydi adı?
Yok patlıcan ney?
Ee, <laughs> ya o, o o çiçeğin adı neydi ya?
<laughs> Harbiden yok patlıcan. O ne lan? <laughs>
Sarı. Ha şurada gördüm de nasıl gidiyor?
Papatya.
Yok papatya sarı indiba.
Sarı hindiba.
Bir şey diyeceğim. Bir de...
Ben buna bayılırım.
Aa! Hayır! Hayır Emad! Emad! Emad eşyalarımızı öldüm. Emad demirlerle öldüm.
Nasıl şey? Ya abi Buğra abiye bir şey emanet etmem ben daha ya. Ben daha emanet etmem, bu adama güven olmaz.
Emat! Aa! Cacat alamadı tamam.
Sakın ölme. Ya ölme ölme. Ölme işte.
Aa!
Emad sana bir daha bir şey. Durun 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 durun. Nerede bu?
Kalbim.
Bu eşyalar nerede nerede nerede? <laughs> Ya Melis var ya. Körünü gördüm. Buğra kayık. Hayır.
Aa! Teşekkür.
Hayır olmaz.
Hayır ya.
Abi bu çok zor bir challenge oldu.
Birbirimize laf ederken ölüyor olmamız gayet hoş bence.
Dikkatimiz çok çabuk dağılıyor.
Çok zor.
İnanılmaz.
Çok sakince.
Delireceğim yeter.
<laughs> Delirme say.
Oğlum bak şuraya birisi sürekli buz bloğu koyuyor. Vuracağım onu bulursam he.
Arkadaşlar çok sakin.
<laughs> Başlangıç yerini buz mu yapsam komple?
Hayır! Melis sahtekarı geldi.
Hayır.
Beni düdüklemeye çalışıyor Melis.
<laughs> Hayır
Ya
Yürü git.
ya.
buraya
Hayır!
Niye yapamadım?
çekil.
Nasıl ben ölüyorum?
Cacat da beni düdükledi.
Tamam, bende eşyalar, bende Buğra abi, devam et.
Tamam sen de mi? Oh ya! Ya Cacat.
<laughs>
Cacat var ya. Seni vururum. Arkadaşlar.
Melis oradakiler bizi ölene kadar yaşatır. Onları alıyoruz ve madene giriyoruz direkt.
Aldım aldım, devam et
İşimiz var.
Evet evet
devam et.
Emat, Emat madene gir saklan.
tamam. Almaya çalışıyorum.
<laughs>
Emat sana mı geldi? Sana mı geldi Emat?
Ya!
Emat dikkat et.
Aa! Şerefsiz!
Emat süpersin.
Bu dünyanın en zeki öldürmesiydi bu arada.
<laughs>
Burayı kesinlikle göster Burak'a.
Tamam.
<laughs>
Emat, Emat bekle kardeşim.
Hadi hadi, come on gel hadi.
iki bin I Q yaptı resmen bana orada.
Melisa.
Batıkan.
Yapma, öleceğim.
Emat dikkat.
Sen de benim altıma öyle şeyler yapma.
<laughs> Emat buz blokları koy Emat.
Hadi hadi. Ah hayır.
Emat sakın ölme.
Ah, ah.
Emat sakın. Emat.
Aa!
Ya.
<laughs>
Cacat kardeşim. Nereden düştü?
Yazacağınız oyuna... Aa!
Aa, gel bakayım. Gel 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 gel. Şuradan eşyalarımı alacağım.
Caco be.
Orada benim de eşyalarım var. Paylaşabilir miyiz? Bir tane tahta kazma, üç tane odun. <laughs>
Benim, benim, benim şeylerimin yanında mıydı?
Evet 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 eşya.
Eşyalarımı çal. Sen beni...
Dedim enayi eşyası gideyim alayım dedim.
<laughs> Elahi eşyası mı almaya çalıştın sen?
Evet evet.
Ha kardeşim benim.
<laughs>
Neyin vardı? Söyle bakayım.
Kazma, tahta kazma bir tane ya.
Al Cacat, al Cacat. <laughs>
<laughs> Ya.
Al kardeşim. Al sana. Cacat, Cacat. Karı keşke attığımızda da öldürseydi ama bu sefer hiç yaşayamazdık arkadaşlar. Ee, bu kadar zor olacağı aklıma gelmemişti.
Evet evet evet.
Evet kardeşim bir tane daha.
Evdeki hesap çarşıya uymadığının beden bulmuş halisin abi.
Evet bir craft'ı daha yaptım. Üçüncüyü de yaptık Emat. Evet üç.
Helal sana. Onlar daha bir tane bile yapmadı, merak etme. Devam et.
<laughs> Gel gel gel.
Kızıltaşı buldum, geliyorum canım.
E, Cacat ya gerçekten yapmadınız mı bir tane bile? Ha?
Ben
Ya yapacağım yapacağım. Bekle yapacağım. Yol, yolda eli kulağında.
Melis sen yaptın mı kardeşim benim?
e, üzerinde çalışıyorum şu anda. Arkadaşlar Koyunlardan şey çıkmadığını unuttum bir an ya.
Ne oldu baba?
Deri çıkmadığını unuttum.
Aa, Diorit'e bastım. Koyunlardan koyunlardan yün
Aa, çok
Ah!
çıkıyor.
üzüldüm.
Deriyi ne yapacaksın koyunda? Evet.
Hadi.
Demire ihtiyaç Evet, demire ihtiyacımız var mıydı?
Hadi. Hadi.
Ha?
Var var.
Melis çalmak yok. Melis çalmak yok.
<laughs>
Yapma Melis. Yapma Melis, yalarız. Hayır. <laughs>
Abo!
Geldi yanıma gel. Hayır. Hayır hayır hayır. Altımda kırdım dioritmiş.
Ne oluyor orada?
Evet, bir tane daha taş şey yapmamız lazım.
Al.
Neydi onun adı?
Haritacı masası, okçu masası, kürsü.
İki tane şeker kamışı, e, iki tane çakıl.
Su! Ben su bulmaya gidiyorum.
Ya ben niye ölüyorum iki saattir?
<laughs> Bize gelip gelip eşya bırakıp gidiyor ya enayi.
Aa, evet evet.
Arkadaşlar biz süreyi uzatmaya karar verdik. İki saate çektik oyunu. Çünkü ancak craftları. <laughs>
Oha.
Çünkü anca biter zaten. Öyle bir şey yok çünkü. Abi gidemiyorum ki.
Evet, evet çok uzakta şeker kamışı gördüm. Eğer onu alıp öyle...
Abi orada su da vardır. Geliyorum, peşindeyim.
<laughs>
Evet bir dakika evet. Oğlum belediye bu kadar kar küremesi yapmamıştır, yemin ediyorum.
Geliyorum.
Evet, eşya var mıydı envanterinde?
Yok yok, devam et. Eşyaları şey yaptım ben. Yaptım geldim.
Kesin kesin almıştır, kesin var ya.
Evet evet. Evet arkaya gitmemiz gerekiyor, dur.
Arkanda öldüm bu arada ben.
Az kalsın altıma beyaz yün koyup çıkacaktım arkadaşlar.
Dayanamıyorum.
Ya hayır, şunu anlayayım, bu nasıl bir zenginlik beyaz ya.
<laughs>
Ben şu an koyunu öldürmek için canım çıktı şurada.
Harbiden.
Emad tabloyu da yapabiliriz. Yün aldım. Yün aldım, tabloyu yapabiliriz.
Abi bence Rönesans tablosuna benzedik biz şu an.
Arkadaşlar yirmi saniye sonra oyun bizi başlangıç alanına götürecek.
Aa!
Emad hayır!
Tamam al küreğimi al, devam et.
Ben de öldüm.
Allah kahretmesin.
Arkadaşlar hiçbir hayatınızda Minecraft'ta şeker kamışı almak için bu kadar eziyet çektiniz mi?
<laughs>
Yani bence hiçbiriniz çekmemiştir. Acıyla halimize de bir like atın. Koş Evat.
Dur dur dur.
Evet dur dur, o içeridekileri aynen kır. Evet hayır. O olamaz.
Uzaklaşıyor oğlum, uzaklaşıyor.
Hayır, Buğra.
Melis nasıl ölmüyorsun ya? Kız ölümsüzlüğü buldu diyecekti. Evet yünü
<laughs>
Ya ben ne tarafta öldüm o zaman?
koyma. O yünü, o yünü almak için ben ne kadar uğraştım sen.
Lan!
Ya Emad. <laughs> Evet. Evet.
Abi dur. Abi dur.
Ha dur, güzel mantık. Dikkat et uzadı.
Abi!
<laughs> Ya atladın da.
Abi kaldım abi, burada mı yok, su yokmuş burada abi.
Ya
Abi devam yok abi, kurtar beni abi.
Evet dokunma. Dokunma öldürür. Dokunma öldürür.
Yok yok tamam. Bur lan.
Sakın dokunma Emad, sakın dokunma.
Buranın altı yok.
Nasıl? Aa, Emad Melis geliyor. Emad arkanda. Emad.
Abim gelsin, gel. Gel gel gümüle gel gel gel.
<laughs>
<laughs>
Sorunsuzca gelmeyi başardım Emad.
Abi gel artık.
Emad.
Abi lütfen gel.
Emad tamam, çakıl çıkarıyorum, bekle. Geleceğim. Çok az kaldı. Bir tanesini çıkardım. Dur kardeşim benim, çıkacak. Hadi lan bir çakıl.
Hayır ne olur yapma Emad, ne olur yapma.
<laughs> Emad.
<laughs> Yalvar lan.
Emad yapma, Emad.
Yalvar lan.
Emad!
Emad ne yapıyorsan yap diyecektim. Çok iyi, çok iyi.
Ya hayır ama arkadaşlar ben size pislik yapmadım ama.
<laughs> Yapmaya çalıştın ama.
İyi de yap demedik.
Melis niye orada ark reaktörü gibi parlıyor?
Evet.
Arkadaşlar şu an kulaklarımdan duman çıkıyor resmen.
<laughs>
Tamam, Emad e, altın bulu... Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ya arkadaşlar yürü, yürüyeceğim yere kar bloğu koyuyor ya.
Altına.
Bu ne ya?
Rahatsız Emad. Aa!
Cacat neredesin? Cacat yerini söyle Cacat.
Emad odun, Emad odun, Emad odun, Emad! İş ya.
Bana niye odun diyorsun ya? Ayıp değil mi kardeşim?
Odun bul. Ha şurada var.
Ha bulayım abi. Cacat gel.
Çabuk hızlı. Emad şey yaptın mı? Melis çalma! Çalma vururum. Emad çalıyor, öldür şunu.
Dur dur.
Öldür. Koy. Tamam.
Hayır.
<laughs> Hayır ölmüyor.
Arkadaşlar!
Emad koy, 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 koy.
Ya ne olur yapmayın. Eşyalarımı alıp geri gireceğim sadece.
Bizim eşya... <laughs> Bizim eşyaları çalmış. Şerefsiz. Bizim eşyaları çalmış ya.
Hayır çalmadım.
Eşya...
Sadece kendimkileri alıp gidecektim. Bir de ekstra yatak almış olabilirim.
Sen de biraz baktın. Benim mi? Ulan hepsini almış bir de pislik, şuna bak.
Melis yatağımız var, gerek yok.
Emad, Emad Melis ile Emad
Gel hadi. Gel. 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 Gel artık. Gel artık. Gel.
Emad yemez artık, dikkat et.
Aa.
Bu kadar zorlukta bile biz bayağı bir şey yaptık Cacat, yapabildiniz mi?
Ya yeter, yeter arkadaşlar yeter. Ya.
Abi <laughs>
Ya Batıkan. Batıkan neredesin?
Ben oyunun bu kadar eğlenceli olduğunu bilmiyordum. <laughs>
ya
Bekle sen bekle.
Dur bir dakika bak, craft edeceğim.
Hazırlıklı geleceğim bu sefer.
Gel gel, nereye hazırlık geliyor gel.
Emad, Emad.
Aa öleceğim öleceğim, dur öyle elli öldü. Aa!
öldürür. Kıza o kadar kötülük yaparsan yapar.
Hayır.
<laughs> Ne oldu ya? Yine mi düştü?
Ya virüs müsün sen?
Emad.
Git artık git. Bırak peşimi.
No.
Başım döndü.
Ne olur yeter. Gerçekten.
<laughs> Melis yapma, ben de sana yapmayayım. Yapma. Git ev.
Az önce de öyle demiştiniz ama Emad sabahtan beri kuyumu kazıyor benim.
Hayır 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 hayır, ölmeyeceğim.
<laughs>
Ya ölsene ölsene, niye düşmüyorsun artık?
Emad kaç. Emad eşyalarımızı alıyorum. Oraya sandıkları koyun, geliyorum.
Gel abi gel gel, tamam gel.
Eşyalarınızı koymaya. Bak ben bizimkileri ben bizimkileri koydum.
Hazırım kardeşim.
Bize tam tamına yedi adet var.
Ohohoho.
Sizde <laughs> beş adet.
Çüş.
<laughs> Yine biz kazandık Emad.
Ya.
Yine
Çüş.
Biz süperiz.
yine her zaman gibi.
Daha dur, burada bir şey eksik ya.
Yine. Ne eksik kardeşim benim? Neyi koymayı unuttun? Bak tabloyu bile.
Burada bizde burada bir şeyler, neyse tamam biz kazandık her türlü.
Ne? Yok hayır. <laughs> Beni... Arkadaşlar bu seri devam için aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Bundan önceki bölümler ekranda, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Bana sakın vurmayın.